Herkese merhaba. Geçen hafta pazartesi başlamıştık. Tek kepçeyle. Salıdan itibaren üç, iki kepçe ve bir dozerle çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık altı gündür. E, hatta bugün yedinci gün. E, bayağı bir sona yaklaştık herhalde. Sadece şu arazinin aşağı bölümü kaldı. Fena bir iş çıkmadı. İnşallah bakalım. İki gün içerisinde toparlayıp bitirmeyi planlıyoruz. Kepçeyle alakalı olan işlerimizi. Sonrasında artık arazimizi telle çevireceğiz. Güzelce sürdürdükten sonra yeni yılda iki bin yirmi birde Ocak ayında arazimizi dikimize, dikime hazır hale getirmiş olacağız inşallah. O terasları düşürdükten sonra artık arazimiz düz bir, en azından traktör çalışabilir bir konuma gelmiş olacak. Burası arazinin diğer ekipmanların giriş yapacağı yer. Diğer o şu evin giriş yapılacağı yer. Onun yan tarafından da aşağıya şöyle ağacın yan tarafından bahçeye bu şekilde giriş olacak. Dozer kepçenin çalıştığı yerde şu son aşağıdaki ağaçların olduğu yerde arazimiz zaten bitiyor. Bakalım yarın akşam bitmese de sonraki güne artık tek bir kepçeyle süreci sonlandıracağız. Bu tarz çalışmaları yaptıracak olanlara söyleyeyim. Maliyetli bir iş. Bu şekilde yaptırım, yaptırmayabilir miydik? Belki yaptırmayabilirdik ama ee, ileriye dönük en azından bir kere yapılacak bir iş diye düşünerek bu şekilde bir çalışma yaptık. Umarım ileride iyi ki yapmışız deriz. Artık bundan sonraki safhamız tel ve çevirme safhası olacak. O kısmı da yaptıktan sonra karşıya evin olduğu yere bir kapı girişi yapacağız. Tel yapılırken buraya bir kapı girişi olacak. Sonrasında artık bir elektrik işimiz kalacak ve dikim işimiz kalacak geriye.
Hayırlısıyla o günlerde göreceğiz. Bakalım. Herkese çalışmalarında şimdiden başarılar.